Türk İş Sendikası Genel Başkanı Ergün Atalay, gerçekleştirilecek olan Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı öncesi sendika genel merkezinde açıklamalarda bulundu.
Her dakika, her gündemde anlatma gayret ediyoruz. E Y T sorunu ülke gündeminde.
Asgari ücret tespit komisyonları ile ilgili de açıklamalarda bulunan Atalay, toplumun büyük bir bölümünü memnun etmeyecek bir rakamın altına imza atmayacaklarını vurguladı.
Değerli arkadaşlar, bu bir kere Asgari Ücret Komisyonu adil bir komisyon değil. Yüksek Hakem Kurulu adil bir komisyon değil. Bunlar on iki Eylül'den kalan bize sıkıntılı, problemli konular. Komisyon on beş kişiden oluşuyor. Bunu her konuda, her ortamda anlatmaya gayret ediyorum. Bunun biz beş kişiyiz. Yani biz olsak da olmasak da işçiyle işverenle hükümet oturduğu zaman bugüne kadar otuz dört kere bunu uygulamışlar, geçirmişler. Yani burada da beş kişisin, üçte birisin. Bir kere komisyon bir kere adil değil. Türk İş'in bir bekar çalışanın açlık yaşam maliyeti yedi bin yedi yüz seksen beş lira olduğunu ifade ettik. Ama kamuoyunda sanki Türk İş böyle bir rakam telaffuz ediyor gibi bir algı oluştu bir bölümünde.
Asgari ücreti belirlemek üzere bir araya gelen Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını gerçekleştirdi. Yaklaşık dört saat süren toplantının ardından bakanlık binasından ayrılan ilk grup Türk İş oldu.
Konuları e, bugün birazdan arkadaşlar beni bekliyor.
Bakanlık önünde açıklamalarda bulunan Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak, toplantının değerlendirilmesini sekiz Aralık Perşembe günü saat onda yapacaklarını belirtti.
Konuştuğumuz konuları e, bugün birazdan arkadaşlar beni bekliyor. Türk İş Yönetim Kurulu'yla değerlendireceğiz. Ayaküstü burada şeye gitmesin. Yönetimle değerlendireceğiz. Onda basın açıklaması, geniş kapsamlı, ucu açık bir basın açıklaması yapacağız. Çok teşekkür ediyorum hepinize.